MEVKİNİN DOĞURDUĞU, mevkiden oluşan garip bir halet, nefisle makamı ediyor alet, seneler kalbini kirletir durur, sefih olan ruhtan gelmez adalet. Uzak dur onlardan, hemen geri çek. Yükselen kişide tersi bir mercek, baktıkça onunla küçülür insan, makamla alçalmak kötü bir gerçek. Megalo dünyadan pay almak ne ki? Ayrı bir alemde hep kalmak ne ki? Yüce olmak ancak olur ruh ile. Yükselen kişide alçalmak ne ki? Büyüklük elbette güzel huyladır. Temizlik sanma ki yalnız suyladır. Kendini alemden geri görmeli, İnsanlık daima tevazuyladır. Asalet verir mi eşeğe palan? İnsanda süslü laf, bolca bir yalan. Kıyafet, güzel söz olmuş yücelik, havalı dünyadan beşere kalan. Halkına havadan bakışla olmaz, süslenip takıp ve takışla olmaz. Kapıdan gelene güler yüzle bak, papyon ve pipoyu yakışla olmaz.